Geleyim mi oğlum ben de yanına? Geleyim mi ben de yanına? Çocuğum benim. Sevgili takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, bugün biz tarlaya geldik şöyle. Ee, Oğuzhan'la, oğlumla yani eşimle beraber. Benim geçen gün topladığım e, otlar vardı burada. Kimse almamış. Belki birisi alır diye şey yaptıydım. Hani alır dedi annem gibi. Bir sene buraya ben e, şu dutların dibini komple biçtim kızım. Birisi götürmüş dediydi. Kalmaz dedi. Şöyle geldik baktık duruyor. Onları götürelim dedik. Bunları eve götüreceğiz. Bak şöyle yığın yığın yapmıştım ben. Dırmık çekmiştim. Geçen balya olduğunda. Şimdi bunları eve götüreceğiz. Buradan tekrar e, koca tarlada şeyde var. Koca tarlayı da yaptırmışlar bugün. Ay üstüme geldi. Buğday vardı orada. Orayı da yaptırmış e, komşumuzun oğlu. Gitti eşim onun buğdayını da aldı geldi. Oranın samanı diyor yaptırılmadan diyor annemgilin evin yanında biraz ot var. Onu da oraya taşıyalım balya olsun diyor. Bunu da eve götürelim olmazsa diyorum. Bu ince telli. Bu toz oluveri. İşte ben de şöyle çiğniyorum. Çiğnemezsen kabarık düşecek, dökülerek gidecek. Recep de diyor in aşağıya <laughs> diyor. Çiğneme diyor. Dökülen dökülsün. Akrep falan olur diye. O da korkuyor. Geçen bizim balyanın birisi şurada ileride kalmış. Kaç gün oldu Recep biz burayı götürelim?
Hatırlamıyorum.
Ta bayram öncesiydi değil mi? Gene yedi sekiz günü oldu. Kimse almamış demek ki. E, balya olmasa belki toplarlardı diye düşünüyorum ben. Balya olunca herhalde bunlar tekrar gelecek diye düşünmüşler. Oğlum da kalan gidenleri şöyle dırmık çekiyor. Dur ben şurayı tutayım. Tamam dedim. Tam Mersin'in çiçeğinin yanına geldik. Şu manzaraya bakın ne kadar güzel. Vallahi. Allah. Şuna bakın. Çok güzel açmış. Daha domurcakları var böyle açacak.
Bunun budanması gerekiyordu aslında, şu alt dallarını falan alıp havasını alsa daha iri iri olur mersini. Çok tutuyor, küçüklü oluyor. Gölge taraf gene irice oluyor. Nasıl gidiyor oğlum?
Nasıl nasıl gidiyor ya? Sarıyor.
Köy işi nasıl gidiyor? Köy hayatı nasıl gidiyor?
Ha. Şimdi iyi.
İyi mi? Memnun musun?
Az çok.
Devamını edelim mi?
Nasıl yani?
<laughs> Biraz daha çoğaltalım mı bu işleri?
Daha mı çok yapacağız?
<laughs> Yapalım biraz daha.
Ha.
Sevdiysen.
Tamam ya, yapılır. Yapılır.
Yazdan.
Yetiştirme şeyi.
Yazdan yaza değil mi?
Abi. Ha?
Yazdan yaza gelirsin.
Geliyoruz her türlü zaten, yapılır ama.
Yaparız yaparız anne.
Şey lazım olmadıkça gerek yok da.
Zor.
Lazımsa yapacağım bir şey yok onda.
Biraz zor gibi ama yapacak da bir şey yok. O da şeyden dolayı hani hamlık oluyor çocuk da geldiği zaman ellerinin avuçlarının içi kabarmış geçen gün balya çektiğimizde. Yoksa sıkıntı yok. Bak şöyle şu sırada alacağız. Dirgen bir tane daha getirsek olacakmış. Sade baban atıyor.
Burası zaten dolduracak bunu.
Bunu da döker geliveririz anne.
Ha.
Bunu döker geliriz orayı ayrı. Çünkü orası da bir naylon var. Neyse ben şunu çiğneyeyim. Orağı getirsem olacakmış. Orağla şöyle kenara koy koy diyor.
Orakla da toplanırdı ya. Evet.
Böyle pazara gider gibi. Biniyoruz gel.
Şimdi şurada var. Yine yarısından çoğu var. Bu kesin dolar da.
Tamam Recep çok ince ya. Hadi. Yavaş yavaş. Bu dolar da geldi. Dolar diyor mu da diyor.
Allah'ın halı çiğner gibi çiğneyip geçiyor ya.
Aynen şöyle çiğniyorum ki hani kabarık durmasın, döküp gitmesin diye. Baban da çiğneme diyor mu? Çiğnemesen de bayağı var oğlum. Ne tarafta da bayağı var. Çok. Oğlum şu tarlanın mağarası ne olmuş öyle? Ölüm alı gibi olmuş.
Ha, boyumuz kadar var. Otlara falan şurada.
Ölüm alı gibi olmuş, ölüm alı. O kadar çok çıkmış ki mağara. Anlatamam.
Niye öyle olmuş orası?
Vallahi bilmiyorum. Bu tohumu dökülürse seneye hiç tarımaz artık. Onu bir an evvel çaresine bakmalar lazım.
Şuraya diyor da. Şu tarla full böyle dolu. İçi zeytin dikili de. Zeytinler zor görünüyor zaten. Bizim boydan uzun zaten. <laughs> Şunlara bak. Ha. Şöyle şöyle tarla dolu bunlar. Allah öyle şey üremişler üremişler. Dut kalmamıştır değil mi bunlarda?
Ha?
Dut.
Bu dolmuş bitmiş anne.
Şunların hepsi dut ağacı. Şöyle bir sıra var da.
Şey yaparken ben toparlarken tek tük vardı orada kenarlarında. Şimdi yok.
Hepsi dökülmüş zaten yere kapkara.
Hı hı. Aynen. Hatta yer boncuk gibi. Hem kara tutmuş. Şifalı tutmuş hem.
Ha. Bunlar falan full dökülmüş.
Keşke bir dirgen daha getirseydik.
Ha, böyle üremiyor ya.
Böyle üremiyor aynı.
Neyse ben de şeyle atmaya mı çalışsam?
Zaten akrep olur işte altında. Ben de buradayım ama korkuyorum. Korka korka çiğniyorum.
Dur bir deneyeyim bari. Ulan harbiden bayağı varmış ya. Traktörün üstünde olunca tamamını gördüm bak.
Her yer çiçek gibi he.
He.
Değil mi? Görüntüsü çok güzel.
Bunlar traktör boyunda bu arada arkadaşlar. Yani bizim bu boydan biraz uzun. Şöyle bakın zaten zeytinler aralarında kaybolmuş.
Görüntüsü çok güzel ama e, ağaçlara çok zarar olur bunun.
Allah öyle.
Görüntüsü çok güzel. Çiçek ekmiş gibi böyle. <laughs> Dur artık.
Şöyle burada bitti sayılır ya. Şöyle beş altı şey topak bir şey kaldı.
Çiğniyorum oldu. Çiğnemedim.
Çiğne
Dengeni iyi geliştirdin ama.
değil mi?
Tabii. Bir bakıyorum annem öyle <laughs> kollarını salla alak yürüyor.
Böyle şöyle.
Traktörün üstündeyken.
Ben çiğ, ben çiğnerken bir de yürüyor, düşürüyorum bunu.
He, onu bilerek yapıyorum işte. Neyse ben şu traktörü. Neyse ben şimdi kapatayım. İşler şey olacak gibi. <laughs> Ne?
Bence böyle şuraya uzak verelim.
Tamam. Öne mi? Şura mı?
Şuraya şuraya.
Öne mi? Tamam.
Ben
Tamam bakalım.
traktörümüzü yükledik. Götürüyoruz. Burası da komşunun <clears throat> bamya tarlası. Şu tarafta öyle. Tozu tıkadı beni. <clears throat> Tozu tıkadı oğlum.
Neydi kadar?
Tozu.
He.
Burası da döndü teyzem gelin. Tertemiz içi bak. Ha? Bamyalar maşallah güzel olmuş. Sonradan yağmur olmadıydı da. Ne yerim tamam. İçim yedim.
Neyse biz bunu götürelim sonra açalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biz eve geldik. Yağınımızı boşalttık. Şöyle. Bir yığın oldu burada evin yanında. Traktörün e, şeyim naylonu bir başkasınındı. Kendimizinkinde buğday var. E, sabah eşim gitti e, buğdayımızı yaptırdı geldi. Samanımızı taşıdı. Bunu satın aldık biz bu samanı. Biraz da ahıra koyduk. E, burası da ot. İşte ot olarak vereceğiz. E, şimdi annemgilin orada da var.
Bu şekilde e, geçen birazını getirdik, döktük, yedirdik. Şimdi biraz daha var ama burası bitmeden getiremem. Ya da orayı e, yığacağız. E, bugün çünkü gidemeyeceğiz. Orayı yığacağız. E, bu e, buğday yaptırdığımız yere döküp orada ım, balya yaptırmayı düşünüyoruz. Bir kafamızda öyle. Bakalım hangisi olursa böyle arkadaşlar. E, çünkü burası evin yanında çok olacak. E, tam evimizin dibinde her yer toz oluyor zaten. Bunu buradan yediririz. Ee, biraz da babam, e, <laughs> annem ot yolmuş. Babam da onu getirdi geldi. Onu da şöyle yiyorlar seve seve. İlla ki yeşil otun yeri başka tabii ki. Neyse arkadaşlar. Bu videom böyle olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.